Gel kızım, gel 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 gel. Pis, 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 pis.
Bu arada.
Evet, harikasın, hadi gel bakalım.
Tamam. Hadi sana çık. Sonunda be.
Sonunda be.
<laughs> Keçi yiyecek.
Pis, pis, biraz sessiz olalım mı? Çünkü çok ürkek. Efendim.
Taşlarım güneşin.
Tamam, sessiz olalım da yesin. Mutlu oldun mu annem?
Evet.
Rahatladın biraz.
Anne neler gitti anne dedi?
Dün akşamdan beri içine böyle bir kedi doyurma isteği doğdu Aras'ın. Sabah gözümüzü açar açmaz düştük yollara.
Anne, annesi nerede?
Annesi uzaklaştı biraz.
Nerede?
Kedi ararken bunlar denk geldi bize.
Anne. Anne, aklıma bir fikir geldi.
Gerçekten de çok ihtiyaçları vardı bunların beslenmeye.
Anne, anneler bırakalım, annesini bulalım.
Canım. Tamam, hadi artık onları rahat bırakalım. Yesin onlar güzelce.
Tamam, annesini.
Hoşça kalın kediler.
<laughs> Kolunu dedim. Hı hı. Anne, bana bak, şuna bakalım mı?